Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz. Oyunda Plus üyeliğiniz varsa eFootball iki bin yirmi ikide ücretsiz coins alabiliyorsunuz. Play Store'a giriyorsunuz kankalar. Şurada gördüğünüz gibi. Daha sonra Play Store'a tıkladığınızda göz atın yanında bir tane anahtar imleci var. Oraya tıklıyorsunuz gençler ve, e, arama butonuna eFootball yazıyorsunuz. Aşağı indiğinizde gördüğünüzde bu ikisinden herhangi birine tıklayabilirsiniz. Plus üyeliği olduğun için, e, sizde buna özel veriliyor. Plus üyeliğiniz yoksa yine eFootball iki bin yirmi iki oynayabilirsiniz. Ama bu ödülü alamıyorsunuz. Buna tıkladığınızda, e, hemen sepete ekliyor. Zaten gördüğünüz gibi tutarı sıfır T L ücretsiz PlayStation Plus özel içeriği olarak sizlerin huzuruna sunulmuş durumda. Altta da açıklamada gördüğünüz gibi üç yüz eFootball parası ve, e, dört bin D P antrenman programı yirmi üç tane veriyor. Ve gördüğünüz gibi sepete ekleyip aldıktan sonra oyun içerisine giriyorsunuz kankalar. Gördüğünüz gibi eFootball iki bin yirmi iki parası, yani bildiğimiz bu My Club parası ve aynı zamanda da D P geliyor. Start'a basıp, e, gelen kutusuna, haberlerden gelen kutusuna tıkladığınızda direkt burada bütün ödülleri alabiliyorsunuz. Sadece üç yüz My Club ve D P ödülü veriyor. Diğerleri benim ekstradan aldığım ödüller. Onlar dahil değildir, haberiniz olsun. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Bedava coinsler şimdiden hayırlı olsun. Hoşçakalın.